Şu anda Fenerbahçe'de öyle şeyler dönüyor ki, inanın her bir gelişme bir öncekinden daha bomba. Galatasaray Liverpool'u yenerken Icardi'nin şaşırtan tavırları, Saadettin Saran'ın ilk transfer hamlesi, 21 milyon euroluk Jhon Duran'ın evden atılma skandalı ve Fred'in kızağa çekilmesi. Hepsini tek tek masaya yatıracağız ama önce şunu söylemeliyim. Bu sezonun geri kalanı Fenerbahçe için tarihi olacak. Tedesco'yla kayıpsız yola devam etmek isteyen Sarı Lacivertliler, Avrupa'da ilk galibiyetini almak için sahaya çıkacak. Ama kuliste dönen olaylar sahadan bile daha sıcak. Yeni yönetim daha ilk günden düğmeye bastı ve transfer masasına oturdu. Peki neler oluyor? Öncelikle şu Galatasaray meselesine değinmeden geçemeyeceğiz çünkü ortada garip bir durum var. Evet, Galatasaray Liverpool'u yendi, herkes çılgına döndü ama dikkat edin, bir kişi bu sevince katılmadı. Mauro Icardi. Arjantinli golcü sanki başka bir gezegenden maçı izliyormuş gibi uzaktan durdu. Tüm takım kucaklaşıp sevinirken o köşede tek başına dikildi. Sosyal medyada da tek bir paylaşım yok. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyorsunuz değil mi? İşte tam da bu fotoğraflar ortalığa düşerken Fenerbahçe'de golcü operasyonu başladı bile. Saadettin Saran başkanlık koltuğuna oturur oturmaz ilk işi ne oldu biliyor musunuz? Futbol direktörü Derin Özek'i yanına aldı ve kapsamlı bir transfer toplantısı yaptı. Masada ne konuşuldu? Forvet hattı. Çünkü sarı lacivertli takımın en büyük derdi şu anda hücum oyuncuları. Sakatlıklar, formsuzluk, yetersiz performans hepsi bir araya gelince yönetim dur artık bir golcü bulmalıyız dedi ve harekete geçti. Şimdi size çok kritik bir detay vereceğim. Saadettin Saran bu toplantıda net bir çizgi çizdi. Suudi Arabistan Ligi'nden oyuncu istemiyorum dedi. Evet, yanlış duymadınız. Yeni başkan Arabistan Ligi'ne sıcak bakmıyor. Peki nereye bakıyor? Avrupa Ligleri. Geniş bir liste hazırlanıyor ve bu listede sadece Arabistan dışındaki liglerde forma giyen potansiyel golcüler var. Liste hazırlanır hazırlanmaz teknik heyete sunulacak ve onay alındığı anda transfer operasyonu hız kazanacak. Ama acaba neden bu kadar acele? Çünkü takımın hücum hattı gerçekten zor durumda. Genç yıldız Jhon Duran sakatlığından çıkamıyor, Edin Dzeko'nun yerine gelen Youssef En-Nesyri ise formsuz bir performans sergiliyor. Fenerbahçe sezonun ikinci yarısına güçlü bir santraforla girmek zorunda çünkü şampiyonluk hedefi var. Yönetim de teknik heyette istedikleri oyuncu profilini belirlemişler. Fizik gücü yüksek, bitiriciliği net ve uyum süreci kısa bir golcü. Bu kriterlere uyan isimler üzerinden çalışmalar devam ediyor ve devre arası kampına kadar transfer tamamlanacak. Taraftarlar ise Saadettin Saran yönetiminin ilk transferinin kim olacağını merakla bekliyor.
Şimdi gelelim en çarpıcı konuya. Jhon Duran skandalı. 21 milyon euro karşılığında Aston Villa'dan transfer edilen, Mourinho yoksa ben de yokum diyen ve Ali Koç yönetiminin son dönem fiyasko transferlerinden biri olan Kolombiyalı golcü saha dışında büyük bir problemle karşı karşıya. Hazır mısınız? Jhon Duran evinden atıldı. Evet, yanlış duymadınız. Oyuncu yaşadığı evden ev sahibiyle yaşadığı anlaşmazlık yüzünden çıkarıldı. Ama işin asıl ilginç tarafı şurada. İddialara göre bu olayın perde arkasında eski Fenerbahçe yönetiminden bir isimle ev sahibi arasında yaşanan anlaşmazlık var. Duran'ın evde yaşadığı sürecin detayları henüz netleşmedi ama konu futbol camiasında şimdiden bomba gibi patladı. Kulüpten ya da oyuncunun temsilcisinden resmi bir açıklama gelmedi henüz.
Peki Duran'ın sağlık durumu ne alemde? Patron Tedesco, Nice maçı öncesi basın toplantısında genç golcü hakkında umutlu konuştu. Teknik adam, Jhon Duran oynamak için motivasyona sahip. Oyuncu ağrı hissediyor ama bazı sakatlıklar 6 hafta sürerken onunkisi öyle değil. Geçmiş kulüplerinde de benzer sıkıntılar yaşadı ve bazı kulüpler onu bu şekilde oynattı dedi. Tedesco ayrıca bazen oyuncular acıyla oynar ama bir nokta gelir artık oynayamazlar. Bacaktaki ağrının sebebi sırttan kaynaklanabilir ve bu tür durumlarda zaman gerekiyor. Birçok uzmanla bir araya geldik ve problemin kaynağını bulduk. Jhon Duran dönmek istiyor ama süreç gerektiriyor şeklinde konuştu. İtalyan teknik adam çok net bir mesaj da verdi. Oyuncuyu zorlamam, risk ve ağrı nedeniyle bunu yapmam. Leipzig'te Alman Kupası finalinde oynarken bir oyuncum, ağrım var oynayamayacağım dedi. Ne yapabilirsiniz ki? Sakatlığı olan futbolcuyu oynamaya zorlarsanız, sağlam oyuncu, sakat oyuncuyu benden daha çok beğeniyorsunuz diyebilir. Oyuncularımı koruyacağım diyerek çizdiği çerçeveyi gösterdi. Ama işler bununla da bitmiyor. Şimdi size başka bir bombayla daha geleyim. Fred kızağa çekildi. Fenerbahçe'ye geldiği günden bu yana takımın en istikrarlı isimlerinden olan Brezilyalı orta saha oyuncusu, son haftalarda Tedesco tarafından kenara itildi. Tecrübeli yıldız üst üste iki maçta yedek kulübesinde kaldı. Fred sarı lacivertli formayı giydiğinden beri ilk defa böyle bir şey yaşıyor. Peki neden? İtalyan teknik adam göreve gelir gelmez oyunculara çeşitli testler uyguladı. Bu testlerde bazı isimlerin fiziksel seviyelerinin yetersiz olduğu belirlendi ve listenin başında Fred'in geldiği öğrenildi. Özellikle Kasımpaşa karşısında ilk yarıdaki düşük performansı nedeniyle Sambacı ikinci yarının başında oyundan alındı. Tedesco bu maçın ardından Avrupa Ligi'nde Dinamo Zagreb ve Lig'de Antalyaspor karşılaşmalarında Fred'e ilk 11'de yer vermedi. Gerçekten şaşırtıcıydı çünkü Fred takımın vazgeçilmezlerindendi.
Kulisten sızan bilgilere göre Tedesco, oyuncuyla birebir görüşme yaptı ve net bir mesaj verdi. Ben forma adaleti sağlamak zorundayım. Senin performansın şu an ilk 11 seviyesinin çok altında. Kendini toparlamalısın. Bu sert uyarının ardından Fred'in moralinin bozulduğu ama profesyonelliği gereği durumu olgunlukla karşıladığı belirtiliyor. 32 yaşındaki Brezilyalı oyuncu şimdi özel idmanlarla fiziksel seviyesini yükseltmeye çalışacak. Umarız Fred bir an önce kendini toparlayıp eski formunu yakalar. Çünkü orta sahanın ona gerçekten çok ihtiyacı var. Son olarak camianın gözbebeği, taraftarların sevgilisi, hakiki Fenerbahçeli İsmail Yüksek de Avrupa Ligi'nde Nice ile oynayacakları maç öncesi Can Bartu tesislerinde basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Genç yıldız çok önemli şeyler söyledi. Şimdi tek tek aktarayım. İsmail, bu kulüpte her zaman en iyiler oynar. Tabii öz eleştiri yapıyorum. Ben çok iyi oynasaydım transfere ihtiyaç olmazdı, diyerek alçak gönüllü bir tavır sergiledi. Sonra gülümseyerek ekledi. Sorunuzu gülerek dinledim. Samandıra'da mutlu bir ortam var. İşler kötü gittiğinde insanlar sizi dibe çekmeye çalışabiliyor. Ama Samandıra'da her şey gayet iyi.
İsmail Yüksek sözlerine şöyle devam etti. Fenerbahçe'nin büyüklüğü buradan geliyor. Samandıra'da hiçbir sorun yok. Kulüp imkan verirse gelin, bakın ve tesis içindeki mükemmel ortamı görün. Maç kampları mükemmel. Turnuvalarımız bile var. 4 senedir Samandıra'dayım. Çok mutluyuz. Genç futbolcu son haftalardaki kötü sonuçlardan dolayı gelen tepkileri de değerlendirdi. Taraftarları anlıyorum, beklentileri var. Son maçtaki Talisca'ya tepki bizi çok üzdü ama orada Talisca'ya değil de hakeme tepki oldu diye düşünmek istiyorum. Golden sonra güzel bir birliktelik oldu. Tedesco hakkında da konuşan İsmail Yüksek, teknik adamın inanılmaz pozitif yönü olduğunu vurguladı. Yabancı dili çok iyi, 4-5 dil biliyor. Maçtan sonra sahada toplantı yaptık, çok güzel şeyler söyledi. Birlik ve beraberliğimizi söylemesi bize özgüven aşıladı. Saha içinde yapması diğer insanlara da bir mesajdı. Tabii kendisi daha iyi biliyor ve anlatır. Ama maçtan sonra gördüğünüz konuşmaları yaptı ve hepimizi motive etti. İşte Fenerbahçe'nin şu anki durumu. Bir yanda transfer operasyonu hızla ilerliyor, diğer yanda Jhon Duran skandalı gündemde, Fred kızağa çekilmiş, İsmail Yüksekse takımın moralini yüksek tutmaya çalışıyor. Tedesco'nun gelişiyle birlikte kulüpte disiplin ve performans ön plana çıktı. Artık hiç kimse adına bakılmıyor. Sadece sahada gösterdiğim performans konuşuyor. Saadettin Saran yönetimi de boş durmuyor. İlk transfer hamlesini yapacak ve takıma kaliteli bir golcü katacak. Suudi Arabistan Ligi'ne kapılar kapalı, Avrupa liglerine açık. Forvet hattındaki sıkıntılar bir an önce çözülmeli. Çünkü Fenerbahçe'nin şampiyonluk hedefi var. Ve bu hedefe ulaşmak için her pozisyonda güçlü olmak gerekiyor.
Önümüzdeki haftalarda Fenerbahçe'de çok daha fazla gelişme yaşanacak gibi görünüyor. Devre arası transfer dönemi yaklaşırken hangi golcünün sarı lacivertli formayı giyeceği, Fred'in kendini toparlayıp toparlayamayacağı, Jhon Duran'ın ne zaman sahaya döneceği ve Tedesco'nun takımı nasıl şekillendireceği merak konusu. Tek kesin olan şu: Fenerbahçe camiasında durağan hiçbir şey yok. Her gün yeni bir gelişme yaşanıyor ve taraftarlar bu heyecanlı süreci yakından takip ediyor. Şampiyonluk yolunda sarı lacivertlilerin atacağı her adım çok kritik ve görünen o ki bu sezonun geri kalanı tarihe geçecek.